Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere yan bahçedeki, tarladaki yine otlarla geldim. Ve şu güzelliği göstermek istiyorum. Çiçeği ne kadar muhteşem değil mi? Harika bir şekilde açmış bir sarmaşık ama bu tarlaları işgal eden tarla sarmaşığı arkadaşlar. Şöyle de sizlerle tanıştırmak istedim. Bunun yenilip yenilmediği konusunda hiçbir fikrim yok. Sadece harika bir çiçeği olduğu gerçeği var. Tabii internetten de yine şifası varsa, yeniliyorsa, kullanılıyorsa şifa için bakabilirsiniz. Bakın şöyle de kalp kalp yaprakları var. Tarla sarmaşığı dediğimiz ot bu şekilde. Başka otlar da var. Şimdi devamında izleyeceksiniz. O yüzden video izlemeye devam. Geldik başka bir ota. Bu da böyle bir çama benziyor arkadaşlar görüntüsü. Zaten ismi de selvi sütleyenmiş ve çam görüntüsünde gördüğünüz gibi. Bunun ama bildiğim kadarıyla sütleyen türlerinin yenmediğini herkes biliyordur hemen hemen ve gözle temasına dikkat etmeniz lazım. Çünkü sütleyen yani sütlü olan bitkiler genellikle ciltteki hastalıklar için kullanılan türler. Eskiden de zaten sütleğeni sinir olanları böyle et sihirlerine falan sürüp tedavi ederlerdi. Şöyle de hatta koparıp size göstereyim. Bakın bunun da yine bolca sütü mevcut. Bunun adı da selvi sütleyen bitkisi arkadaşlar. Ve geldik bahçedeki başka bir ota ve şunun güzelliğine bakar mısınız? Çiçekleri ne kadar güzel açmış. Şöyle yakından size yaprağını falan da göstereceğim ve bu bildiğim kadarıyla havayı temizleyen otlardan da bir tanesi. Adı burada aslında yün otu diye geçiyor ama sığır kuyruğu otu da deniliyormuş arkadaşlar. İnternetten yine araştırabilirsiniz. Şifaları hakkında da hiçbir bilgim yok ama şöyle sizi bu güzellikle de tanıştırmak istedim. Sarı sarı mükemmel çiçekler açmış durumda. Bundan tarlada çok yok, birkaç tane var. Hani bazı türler endemik oluyor, koruma altına alınmış olabiliyor. Bu tür öyle mi bilmiyorum, inanın. Yine internetten siz de araştırabilirsiniz. Ve geldik hatmi çiçeklerine. Bunlardan da böyle duvarın dibinde çıkmışlar kendiliğinden ve çiçek açmaya da başlamışlar. Bunların şifası saymakla bitmiyor zaten. En iyi şifalarından bir tanesi bronşları açması ve gribal enfeksiyonlarda etkili olması. Onun için çayını çok tüketirler hatmi çiçeğinin. Şöyle yakından göstereyim ama böcekler falan da gelmiş. Onlar da rızıklarını topluyorlar arkadaşlar. Ve bunları bazıları çiçekken toplayın diyorlar ama böcek var tabii, ben toplamayacağım şu anda.
Bazıları da tomurcuklu haliyle toplayın diyorlar. Yani bence tomurcuklu hali de çiçekli hali de her türlü şifalıdır bu bitkinin. O yüzden şifalarını yine internetten araştırabilirsiniz. Birçoğumuzun da zaten kolaylıkla ulaşabildiği bitkilerden bir tanesi hatmi çiçeği. Hatmi çiçeklerimi de size göstermiş oldum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz öncelikle teşekkür ediyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yeni yeni içeriklerle yine karşınızda olacağım. Bu arada kanalımın konsepti çok farklı. Her telden paylaşımlar yapıyorum. Bahçe paylaşımlarım oluyor, gezi paylaşımlarım oluyor ya da bir aletle ilgili ya da evde pratik yapılabilecek şeylerle ilgili ya da yeni yeni tariflerle ilgili yine paylaşımlarım oluyor. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle duvar tarafındaki yine hatmilerle devam edelim ama şurada böğürtlen dalları vardı komşudan sarkan ve dikkatimi çeken bir şey oldu. Size onu göstermek istiyorum ve bu galiba kuş yuvası arkadaşlar. Kuş gelmiş buraya yuva yapmış. Yani iyi kediler buna dadanmamış. Baktım ama şu an içi de boş zaten. Yavrularını da büyük ihtimal uçurmuş. Ne kuşu bilmiyorum ama böyle pamuksu şeyler toplamış, çöpler falan, yumuşak bir yuva yapmış kendisine. Ve geldik papatyalara. Papatyalar da çok güzel açmaya başladılar. Papatyaların da zaten şifaları yine saymakla bitmeyen otlardan bir tanesi. Ve bunların arkadaşlar küçüklerini toplayın diyorlar. Şu büyüklerini toplamayın diyorlar. Önemli olan bu kır papatyalarının küçüklerindeymiş çünkü şifalar. O yüzden gördüğünüz yerde bu papatyalardan da toplayıp kurutabilirsiniz. Yine şifalarını da internetten bakabilirsiniz. Zaten Allah'ın bir lütfu bu otlar bizlere. Hepsinde ayrı ayrı şifalar var. Ama tabii ki önemli olan doğru kullanım. Yani her şeyin azı yarar, çoğu zarar diyorum. Ve şöyle devam edelim. Başka hangi otlar var? Size gördükçe yine göstermeye çalışıyorum. Şu tarafta yine papatyalar. Papatya sezonunu açmışız. Tarlanın her yeri şu anda papatya dolu gördüğünüz gibi. Evet, videoyu şimdilik sonlandıralım arkadaşlar. Yeni yeni yine otlardan eğer çıkarsa sizlerle buluşturacağım ilerleyen zamanlarda. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum ve sağlıkla kalın, hoşça kalın.